Evet sen kalk hadi.
Tamam, tamam.
Bize bakma sen normalde kalk. Ağır ağır. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş ha. Gel.
Bir donumu çek.
Olsun olsun problem değil. Gel. Yavaş yavaş. Ay- Adımlarını düzgün yap. Ya şey gibi durma, robot gibi durma. Normal soluyarak gel, soluyarak gel. Şey etme. Gel gel yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hocam. Gel yavaş yavaş.
Bırak ben mi yıkayayım bu bardağı?
Yok yok. Sen gel.
Bardağı bırak ben yıkayayım.
Hocam şöyle tut sen.
Sen geliyorsun.
Şöyle tut ben işte onu takip ediyorum böyle. Hiçbir yere dokunmasan yani böyle.
Tamam.
Korkma. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Gel gel devam, devam et. Ee, işte devam et. Devam et.
Musluğun başına gel.
Yavaş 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 yavaş.
Musluğun başına gel.
Yavaş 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 çok rahat. Şeyden sen bir dakika.
Evet evet.
Yavaş yavaş. Zeynep Hanım'a bir gönderme yap. Allah aşkına bir gönderme yap. Söyle söyle. Vallahi söyle bir şey yok.
Zeynep değil Zeliha.
Ha şey bir gönderme yap.
<laughs> Dur.
Balıkesir'e bir gönderme yap. Altı ay nerede bir doktor.
Balıkesir Bandırma.
Bir daha bizi doktor kandırmadı şey ben Zeynep şeye.
Doktor Zeliha bizi kandırma.
Altı ayda kim ödeyemedi?
Altı ayda. Hah.
Altı ay değil üç günde tamam.
Yok.
Tamamladık bu işi bitti.
Şimdi bu tarafa bu tarafa dön. Yavaş yavaş bu tarafa dön. Şey e, hocam sen bu tarafa dön.
Tamam.
Dön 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 dön. Geç yardıma gerek yok.
Al işte. Yardımsız yürüyorsun bir tane. Tanrım ne büyüksün. Verdi hastalığı aldı.
Gel hocam. Devam et. Hiç korkma, hiç korkma. Devam et yani. Kendi soluma ne? Refleni şey. Şey et solu. Reflen şey et, hiç korkma. Şey etme. Zaten kamera değil yani. Şöyle kendini soluyarak şey et yani. Hiç yapma. Korkma. Balıkesir.
Bandırma.
Bandırma.
Zeliha beni kandırma.
Ee, nöroloji doktoru.
Al. Nöroloji doktoru Zeliha Hanım.
Balıkesir Atatürk Devlet Hastanesi'nde 6 ay.
Altı ay demiştiniz.